Efendim hepinize merhabalar. Bugün size bulduğum, daha doğrusu internetten gördüğüm Miyagi Aim ısınma rutini alakalı bir iki şey göstereceğim. Bakalım ben de sizinle yapmaya başlayacağım. Nasıl olacak? Videodan önce bir ayarlarımı göstermek istiyorum. Şu anda sekiz yüz D P I sıfır dört Sens oynuyorum. Ee, Crosshair'ım da klasik bir dört üç iki iki. Hatta aşağıdan da kodu alabilirsiniz. Şimdi Miyagi Aim metodu nedir? Tamamen abi First Bullet Accuracy denen işte bu C S, Valorant gibi point click dediğimiz işte mouse'u adamın kafasına götürüp tıklamanız gereken oyunlarda aşırı önemli olan bir teknik bu. Bu rutinde tamamen bu tekniği geliştirmek için hazırlanmış bir şey. Bir hafta boyunca bu rutini yapacağım. Eğer siz de istekliyseniz bu videoda gördüğünüz her şeyi benim gibi uygulayın. Tam bir hafta sonra yine akşam altıda bu bir haftalık sürecimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Siz bu videoyu izlerken çarşamba günü olur büyük ihtimalle. Tam yedi gün sonra bir sonraki videoyu da atacağım. Bu tarz bir videomuz da olacak. Haberiniz olsun efendim. Şimdi eski aim videosunu izleyenler bilir. Aimlab, Kovak gibi şeyleri kullanmak bana iyice saçma gelmeye başladı açıkçası. Böyle her zaman söylediğim bir şey var. Özellikle yayına gelip abi işte aim'imi nasıl geliştirebilirim, ne yapabilirim, şurada kaldım, şu ligde kaldım, yapamıyorum diyenlere spesifik olarak her seferinde abi Valorant aim'inizi geliştirmek istiyorsanız oyunu çok oynamalısınız. Hani bir rutininiz olsun, bir şeyiniz olsun ama, ama asıl amaç, asıl hedef her zaman oyunu oynamak olmalı. Kesinlikle Aimlab, Kovak hiçbir işe yaramıyor demiyorum. Genel bir mouse hakimiyetinizi geliştiriyor olabilir. Ancak ee, geri dönüp de baktığınız zaman bir oyunda spesifik olarak mesela Valorant'ta gelişmek istiyorsanız abi oynayacaksın oyunu, yapacak bir şeyin yok yani. Bakın kaç level olmuşum ben. üç yüz beş level'ım. Oynayacaksınız. Bu hem game sense'inizi geliştirecek, hem aim'inizi geliştirecek, hem pozisyon almayı öğreneceksiniz zamanla. Bol bol videolar da izleyin, yayınlar da izleyin. Benim yayınlarıma da gelin. Loopy alttan tire. Neredeyse her gün dört, dört buçuk, beş arasında yayın açıyorum. Neyse çok şey oldu şu anda. Muhabbet dağıldı. Hemen abi girelim poligona. Bu arada böyle farklı farklı rutinler buldukça kanala video olarak atmaya devam edeceğim tabii ki. Aklınızda bulunsun. O yüzden böyle kanala abone olabilirsiniz. Aboneyseniz bildirimler açık değilse bildirimleri açabilirsiniz. Alttan Discord'a gelebilirsiniz. Oraya da YouTube'a video attığımız zaman atıyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi poligona girdik değil mi? Öncelikle Şerif alıyoruz. Bir tane de Guardian alıyoruz. Yani genellikle Şerif'i kullanıyor olacağız. Bunu şimdiden söyleyeyim. F üçe basıyorsunuz. Challenge'ı easy yapıyorsunuz. Strafe'i de daha sonra açabilirsiniz. Şu an açmayın ama daha sonra açacaksınız. Ben armor'ları açık kullanıyorum. Zaten Şerif'le oynuyoruz. Çok bir önemi yok. Botlar bu şekilde spawnlanmaya başladığınızda amacınız kesinlikle işte böyle flick atayım, işte vurayım, şöyle yapayım, böyle yapayım falan değil. Yani şunu yapmayın abi. Benim yaptığımı yapmayın. Cross'unuzu sakince kafasına götürün. Durdurun, ateş edin. yüzde yüz isabet oranıyla oynamaya çalışın.
Aynen bu şekilde. Bu easy botları vurduktan sonra artık medium botlara geçebiliriz. Tamamen aynı metot, hiçbir farkı yok. Geliyorsunuz, başlıyorsunuz. Headshot atıyorsunuz, bırakıyorsunuz. İsterseniz bunlarda hareket edebilirsiniz. Unutmayın, oyunda her şey aim değildir. Movement'ınız da çok önemlidir. Vurup vurmamak inanın hiç önemli değil. Bu zaten alışmanız gereken, sizi geliştirecek bir süreç. Dediğim gibi amacınız accuracy'nizi, yani e, isabet oranınızı yükseltmek olduğu için acele etmenize gerek yok. Ben çoğunu mesela zamandan dolayı vuramadım. Bunlar da bittikten sonra aim rutinimiz bitti mi? Hayır, bitmedi tabii ki de. Ne bitmesi? Daha yeni başlıyoruz. Geliyorsunuz abi. Buradan strafe'i açıyorsunuz. Eliminate elli diyorsunuz. elli tane bot öldüre seçiyorsunuz. Ve kesinlikle hareketler açık olması lazım. Guardian'a geçiyorsunuz. İsterseniz Sheriff'te de kalabilirsiniz. Size kalmış. Ateş etmiyorsunuz. Botun hareket etmesini bekliyorsunuz. Botun hareketini bir süre trackledikten sonra bu şekilde ateş edebilirsiniz. Amaç cross'u tamamen kafa hizasında tutmak. Uzaktaki karakterleri daha zor vurması tabii ki de. elli botu da vurduktan sonra çıkıyorsunuz oyundan. Hemen D M'ye geçiyorsunuz. elli bot bittikten sonra hemen D M'ye giriyoruz. Bu yüklenme ekranını <laughs> değerlendirmedim, duramadım. Miyagi metodun asıl başladığı yer burası arkadaşlar. Bu D M'deki bütün amacımız, ama bakın bütün amacımız kafaları trackleyip bırakmak. Bu şekilde. Kafayı trackliyorsun abi, kafaya crosshair'ı yapıştırmaya çalışıyorsun. Ve istediğin zaman ateş ediyorsun. Tamamen sana kalmış. Asla gidip de body atmaya çalışmayın. Yani body atabilirsiniz. Tabii ki de faillayacaksınız. Ama amacınız sadece abi kafa tracklemek ve devam etmek. Bu. D M'de mesela iyi oyuncular varsa erken atış edebilirsiniz. Sorun yok. Sonuçta amacımız headshot atmak yine. Bunu bir hafta yaptığınız zaman, teorik olarak konuşuyorum çünkü benim de şu anda teknik olarak ilk günüm.
Even with numbers, anything can still happen. Remember that.
Ben videoyu kapattıktan sonra bütün her şeyi bir daha yapacağım. Videoda çünkü yarım yamalak yaptım her şeyi. Teoride bunun işe yaraması lazım.
Opponent killed.
Eğer kendinizi Guardian'la veya Sheriff'le çok böyle rahat hissetmiyorsanız Vandal'a da geçebilirsiniz. Ama sprey yok. Oturma hele hiç yok.
Otur bas yaptığınız an, yani otur bas yapmayı yeniden alışkanlık haline getirdiğiniz an bunun hiçbir şeyi kalmaz. Amacı. Bu çalışmamızın tek amacı headshot atmak. O kadar.
Stand down. Eliminate. Dominating.
Ben gelişiyor muyum?
Jet ground.
Ah. Güzel güzel klip çıktı, güzel. <laughs> Bu bu arada şu demek değil, kesinlikle yanlış anlamayın. Maçta tap atacaksın sadece. Maçta da böyle sürekli tap tap scrim gibi ateş edeceksin diye bir şey yok. Ha evet, yani kafalara çok çok iyi denebiliyorsanız ateş edin abi. Kesinlikle yapın zaten. Scrim de öyle yapıyor. Scrim'i sürekli görün. Scrim nasıl ateş ediyor? Böyle ateş ediyor. Headshot oynuyor sadece. Asla Scrim'in şunu yaptığını görmüyorsun mesela. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim öncelikle. Bir hafta boyunca ben bu videonun yorumlarına bakıyor olacağım. Bana gelişiminizi, neyi sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi belirtin. Belki bir hafta geçmeden dördüncü günde falan bir tane video atarım. Hani bakın ben bunu bunu değiştirdim, şunu şöyle yaptım, şunlar hoşuma gitmedi. Ee, işte ben de atıyorum işte headshotlarım daha iyi oldu ama cross koymam daha kötüleşti gibi. Tamamen örnek veriyorum. Ee, sizlerde neler olmuş çok merak ediyorum. O yüzden aşağıda yorumlara mutlaka yazın. Ve e, videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Algoritma açısından aşırı yardım oluyor. Sizden çok çok küçük bir ricam benim için. Yani bunu benim için yaparsanız çok sevinirim açıkçası. İzlediğiniz için yeniden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz efendim.